Ve gece 4'te yatıp partiden sonra sonraki gün 9'da kalkmak demek o kafayla kayabilmek için.
Başka bir yerde bir daha yaşayamayacağım bir eğlence.
SNOWBREAK bence bembeyaz bir eğlence.
Arkadaşlarımla geçireceğim en güzel tatil.
Okuldaki yakın arkadaşımla beraber çok güzel bir kış tatili geçirmek ve özellikle snowboard yapmak.
SNOWBREAK demek sınır tanımamak demek.
Geçen sene Snowbreak'te Jenga bilgisini ve tamamen SNOWBREAK benim için Jenga demek oluyor.
SNOWBREAK, kış sporlarının alkolizm, dejenerasyon ve sapkınlık ile vuku bulmasıdır.
SNOWBREAK benim için sınırsız eğlence, uykusuzluk ve partiydi.
SNOWBREAK benim için yataktan taşan ayaklar ve donmuş bıyıklar demek.
Arkadaşlarımla topluca yaptığımız en güzel kış organizasyonu.
Geçtiğimiz senelerin tüm şampiyonlarına selamlar olsun. Ben anlamam kayaktan, snowboard'dan ne yarışı diyorsanız bir pamuk kaçırmayın.
SNOWBREAK deyince aklıma sınırsız lobi eğlenceleri, pijama partileri ve olabildiğince kış sporları geliyor.
SNOWBREAK.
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 Hadi Snowbreak'e gidiyoruz.